Herkese selam. Devam ediyoruz. Sınavlarda çıkmış kelimeler ve anlamlarına bakalım. Yaklaşık 300 tane. Birinci kelimemiz suggestion, öneri. İkinci kelimemiz reversal, tersine çevirme. Conflict, çatışma. Decision, karar. Ability, yetenek. Verse, dize. Topic, konu. Admiration, hayranlık. Illusion, illüzyon. Opinion, görüş, fikir. Assessment, değerlendirme. Appointment, randevu. Agreement, anlaşma. Event, etkinlik. Performance, performans. Application, uygulama. Competition, yarışma. Responsibility, sorumluluk. Promise, söz verme. Assumption, varsayım. Mistake, hata. Priority, öncelik. Compliment, övgü. Isolation, izolasyon. Concern, endişe, kaygı. Awareness, farkındalık. Demand, talep. Variety, çeşitlilik. Invention, icat. Prediction, tahmin. Intervention, müdahale. Accomplishment, başarı. Condition, koşul, şart. Extension, uzantı. Prevention, önleme. Prevalence, yaygınlık. Restriction, sınırlama. Outcome, sonuç. Addiction, bağımlılık. Tendency, eğilim. Rejection, reddetme. Exposure, maruz kalma. Dedication, özveri. Elimination, yok etme. Expectation, beklenti. Responsibility, sorumluluk. Application, başvuru, uygulama. Diversity, çeşitlilik. Preservation, koruma. Accuracy, doğruluk. Objectivity, nesnellik. Diversity, çeşitlilik. Decline, düşüş. Distribution, dağıtım. Demand, talep. Restriction, sınırlama. Benefit, fayda, yarar. Indication, işaret. Belonging, aidiyet. Pattern, desen. Compliment, övgü. Invention, icat. Service, hizmet. Contribution, katkı. Investment, yatırım. Integration, entegrasyon. Reduction, azaltma, indirgeme. Resignation, istifa. Origin, köken. Province, il. Species, tür. Worker, işçi. Settler, göçmen. Ability, yetenek. Work, çalışma. Function, işlev. Support, destek. Responsibility, sorumluluk. Enlargement, büyütme. Prosperity, refah, zenginlik. Availability, mevcudiyet. Emergence, ortaya çıkma. Arousal, uyarılma. Experiment, deney. Result, sonuç. Fundamental, temel. Possession, sahip olma. Association, birlik. Notice, bildiri. Desire, arzu. Consciousness, bilinç. Impression, izlenim. Evidence, kanıt. Measurement, ölçüm. Need, ihtiyaç. Achievement, başarı. Expectation, beklenti. Supplement, takviye. Collection, koleksiyon. Provision, hüküm. Issue, sorun, konu. Disturbance, rahatsızlık. Expression, ifade. Invention, icat. Journey, yolculuk. Possession, sahiplik. Discovery, keşif. Pursuit, takip. Extract, özüt. Total, toplam. Addition, ek. Need, ihtiyaç. Disappointed, hayal kırıklığı. Condition, durum, şart. Permission, izin. Agreement, anlaşma. Refusal, red. Intention, niyet. Situation, durum.
Property, mülkiyet. Department, bölüm, departman. Neighborhood, mahalle. Circumstance, durum. Worker, wonder, merak. Worker, çalışan. Invention, icat. Survival, hayatta kalma. Worship, tapınma. Display, sergileme. Description, açıklama. Audience, seyirci. Sale, satış. Article, makale. Product, ürün. Destiny, kader. Compulsion, zorlama. Potential, potansiyel. Preference, tercih. Significance, önem. Disturbance, rahatsızlık. Suggestion, öneri. Reversal, tersine çevirme. Conflict, çatışma. Decision, karar. Ability, yetenek. Verse, dize. Topic, konu. Admiration, hayranlık. Illusion, yanılsama. Opinion, görüş. Assessment, değerlendirme. Appointment, randevu. Agreement, anlaşma. Event, olay, hadise. Performance, performans. Application, uygulama. Competition, yarışma. Responsibility, sorumluluk. Vacancy, boşluk. Purchase, satın alma. Customs, gümrük. Accommodation, konaklama. Reference, referans. Departure, ayrılık. Involvement, dahil olma. Reference, referans. Management, yönetim. Arrangement, düzenleme. Competition, rekabet. Contest, yarışma. Persuade, ikna etme. Inherit, miras almak. Engage, meşgul olma. Demonstrate, göstermek. Dependence, bağımlılık. Approval, onay. Confusion, karışıklık. Expression, ifade. Contribution, katkı. Strike, grev. Election, seçim. Precaution, önlem. Promise, söz verme. Doubt, şüphe. Promise, söz verme. Assumption, varsayım. Mistake, hata. Priority, öncelik. Compliment, övgü. Isolation, izolasyon. Concern, endişe, kaygı. Awareness, farkındalık. Demand, talep. Variety, çeşitlilik. Invention, icat. Prediction, tahmin. Intervention, müdahale. Accomplished, başarı. Condition, koşul. Extension, uzantı. Prevention, önleme. Prevalence, yaygınlık. Restriction, sınırlama, kısıtlama. Outcome, sonuç. Addiction, bağımlılık. Tendency, eğilim. Rejection, reddetme. Exposure, maruz kalma. Dedication, özveri, kendini adama. Elimination, yok etme. Expectation, beklenti. Responsibility, sorumluluk. Application, başvuru, uygulama. Diversity, çeşitlilik. Preservation, koruma. Accuracy, doğruluk. Objectivity, nesnellik. Decline, azalma. Distribution, dağılım. Benefit, fayda, yarar. Indication, işaret. Belonging, aidiyet. Pattern, desen. Service, hizmet. Contribution, katkı. Investment, yatırım. Integration, entegrasyon. Reduction, azalma. Resignation, istifa. Origin, köken. Province, il, vilayet. Species, tür. Worker, işçi, çalışan. Settler, göçmen. Ability, yetenek. Work, çalışma. Function, işlev. Support, destek. Responsibility, sorumluluk. Enlargement, büyütme. Prosperity, refah, zenginlik. Availability, uygunluk. Emergence, ortaya çıkma. Arousal, uyarılma. Experiment, deney. Result, sonuç. Fundamental, temel. Possession, sahiplik. Association, birlik. Notice, duyuru. Desire, arzu. Consciousness, bilinç. Impression, izlenim.
Evidence, kanıt. Measurement, ölçüm. Need, ihtiyaç. Achievement, başarı. Expectation, beklenti. Supplement, takviye. Collection, koleksiyon. Provision, hüküm. Issue, sorun. Disturbance, rahatsızlık. Expression, ifade. Invention, icat. Journey, seyahat. Possession, sahiplik. Discovery, keşif. Pursuit, takip. Extract, çıkarma. Total, toplam. Addition, ek. Need, ihtiyaç. Disappointment, hayal kırıklığı. Condition, koşul, şart. Permission, izin. Agreement, anlaşma. Refusal, reject, red. Intention, niyet. Situation, durum. Property, mülkiyet. Department, bölüm. Neighborhood, mahalle. Circumstance, durum. Wonder, merak. Invention, icat. Survival, hayatta kalma. Worship, tapınma. Display, sergi. Description, tanım, betimleme. Audience, seyirci. Sale, satış. Article, makale. Product, ürün. Destiny, kader. Compulsion, zorlama, force. Potential, potansiyel. Preference, tercih. Significance, önem. Disturbance, rahatsızlık. Convince, ikna etme. Bazı kelimeler birden fazla kere kullanılmış. Herkese iyi çalışmalar.